Merhaba arkadaşlar, Minecraft Hexxit'in Hexxit'in birinci bölümüne hoş geldiniz. Ee, Minecraft Hexxit oyun ay, Hexxit karıştırıyorum. Hemen bir dünya yaratalım. Hexxit diye Survival ya da Conquer'da Create Never böyle bir ad yapalım hemen. Bakın Craft şöyle. Bunları açın hemen şöyle bin dokuz yüz yirmi iki yapalım. Ha, bir söyleyeyim. Bir dakika, bir şey gidip geliyorum.
Video çekiyorum, biraz sessiz ya.
Bir dakika arkadaşlar.
Video çekiyorum, susun diyor. Anne Salih ne oluyor? Anne bak Salih şey diyor.
İlk defa
Türkçe, matematik, Arapça fen bilgisiyle bir sınav yapın diyor.
Emir yarın trafik sınavı var.
Mal oldu.
Evet arkadaşlar. Geldim. <clears throat> Hexxit Hexxit. Şimdi bir settings. Um, off kapat. Aç hepsini. On olmuşsun. Ya bir dur ha şimdi. Linja Language Türkçe. Ha, video ayarları. Kapat abi V S N J'yi. Tamam. Sonra şunları bir alalım hemen. Chest'tekilerimizi. Ee, neden? Ne, işte böyle bir Mount and Blade serisine başladım bildiğiniz gibi arkadaşlar. Ee, Mount and Blade serisi de ikinci bölümündeyiz daha. Serinin ikinci bölümü. Üçüncü bölümünü şimdi çekeyim mi acaba? Bu videoyu çektikten sonra arkadaşlar, yükledikten sonra büyük bir ihtimalle ihtimalle şey yapacağız. Nasıl desem, biraz sesi açayım bilgisayarın. Ee, ya anladınız işte şu ne? Abi ha, tamam, şöyle gidelim hemen. Şöyle kaptırıp gidelim. Bak şurada bir kule var. İnşallah. Kule. Kule kule. O şu ayılara bak. Şu an kendimi görüyorum.
Bak kendimi gördüm şu an.
Teyze yapan kadın.
Hop hop hop. Hop. Al şunu o zaman.
Olur mu canım?
Topla ha.
Doktora götürdüm ben.
Aa, nereye gidelim? Bu şurada kalak lan. Hadi. Kesin bir şeyler vardı bunda. İyilik. İyilik ne ya? Video ayarları.
İşte babam dedi kızlarla da görüş bakalım dedi.
Performans. Maksimum.
Şimdi aradı. Şimdi aradı İğne de yaptı şimdi doktor ona.
F P S. Ee, uzak olmasın normal.
Yok kalçada.
Tamam. Oyunu çok şey yaptık. İğrenç.
Şimdi abi bugün iyi, ayağı iyi.
Ana. Gel lan.
Aradı diyor kızlarla görüş.
Gel lan, öldüreceğim seni koyunlar. Koyunlar, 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 koyunlar. Oley oley öldürdüm.
Devamlı olacağız diyor. Devlet mi karşılayacak diyor.
Ah. Hoş.
Şey doktor
Ana beyler ağaçlara bakın dalak hadi. Kesiliyordur inşallah da. Büyük ihtimal kesilmiyordur.
yere gidip dosyaları da gösterin dedi.
Neyse bir denemek lazım, denemek lazım. Sonra denemeyi görmek lazım. Denemek lazım. Ah kastı, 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 kastı ya.
Ağrısı var tabii dedi.
Kestik. Bu şimdi nasıl ev yapacağım ben? Yap. Gidelim bakalım hemen.
Bir tane daha diyorum ortopedi.
Şurada kalak mı lan? Şey yapmayalım. Orada da bir şeylik vardır ya. Hiç kesin spawner, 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 spawner.
Masada olmuş. Hepsi diyor memnun. O zaman biz ortopediden randevu alacağız, tamam mı?
Ee, şöyle hemen şunu at.
Götüreceğiz. Durumu anlatacağız.
Şeyin adı The Pickaxe. Altta vereceğim skin adına. Hiç şey yükleyemeyeceğim skin. Skin.
Ondan önce ona gideceğiz. Onun yorumunu alacağız. O da
Ya da yükleyeyim ya, güzel bir skin olsun bana.
iyi olur derse
Skin. Uhu wish. Abi ben çok sevdim. Ee, ne bu? Şey mi var? Yalnız want yoktu neyse.
tamam, tamam, randevu da alayım ben. Oraya götürelim. <clears throat> Duruma göre bakalım.
Ah, hello, wish wish.
Aynen öyle.
Abi biz burada yaşayamayız yalnız ha.
Şey dedi, kızlara da görüşürüz.
Neyse hemen bir küçük bir ev yapalım. bir, iki, üç, dört.
Net konuşuyor.
bir, iki, üç, dört, beş.
İlaçla, ilaçla tedavi olmaz dedi.
Of ya. bir, iki, bir, ben bir, iki, üç, dört.
Muazzam kireçlenme.
Tamam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
bir, iki, üç, dört, beş. Eşit olmuyor o zaman.
Adam hasta dediler ya.
Bu ne ev ya?
Doktor anlattı ya.
Nasıl ev ya bu? Kır şunu. Bir dakika.
Stres var mıydı evde?
Bir şey söyleyeceğim. Videoyu nasıl durduracağız lan?
Stresler fazla. elli falan yok yok elli var.
Bölümün adını bulduk beyler.
Yok adam.
<clears throat> Videoyu nasıl durdururuz? Hastayım. Hasta değilim aslında.
Yok babam bilmiyor ki seni.
Öyle yaptım.
Burada
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
doktor bir şeyler yaşadı. Babamız anlattı. Aynen böyle böyle ben anlattım.
Böyle bir ev yapalım.
Nasıl
İki kare değil mi? Aynen.
İşte kızlar da
Hop, şuralara camlar atarız. İki tane olur.
İstiyor istiyor. İstiyor.
Hop.
Ne kadar diye yaşıyor falan bilmiyorum ama bana bir şey demedi doktor ne kadar diye yaşıyor.
Hop.
Ama bu şey beş günde bir hastanede yatmış dediler dedi.
Şöyle iki tane. Ha, slime'a bak.
dört beş günden sonra tabii.
Bu blue slime. Ha, öldü. Ver abi odunu.
Doktor ne biliyor musun? Tekerlekli sandalye gezecek bir hasta değil bu dedi yani.
Odunu ver.
Ne kalbi var diyorsunuz, dedi, ne şekeri var diyorsunuz, ne tansiyonu var diyorsunuz. He. Yani bu adam dedi üç günden önce sandalye gezecek adam değil dedi.
Sekiz tane yere koydum.
Bu olaydan dolayı yani. Dedi şimdi protezler var dedi. Bu dedi, bu adam dedi çok rahat bir şekilde tek başına yürür dedi.
Neyse. Ha.
Biter dedi.
Şu şekilde.
Vallahi ben öyle ben de yoksa ben de ameliyata çok şey bakan bir adam değilim.
Hop.
Hani öyle bir şey olmazsa morali bozuldu bizimle alakalı.
Kır abi şunları. <clears throat> Hı. Ha gel şöyle yap.
Ha işte onu diyor. O da zaten dedi dedi.
Tamam mı? Tamam mı, anladın mı?
Bir hastaneye gittiğinizde dedi o detaylı bakarlar dedi.
Böyle yapacağım.
Hani kalbine şekere gözü kapalı girmezler dedi.
Hop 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 hop.
Ondan sonra şeyler dedi.
<clears throat>
Ama <clears throat> alıyorlar dedi.
Lan video çekmek ne kadar zormuş. Ben bunu eğlence için çekiyorum sanıyorum ama aslında bayıyor insanı bir süre sonra. Böyle abone falan artınca güzel oluyor ya.
Onlar bunlar ya.
yüz bin en az. Ee, benim amacım arkadaşlar altı yüz bin abone yapmak kanalda ve bunu yapamayacak gibi gözüküyorum.
Torbayı
Bu odun değişik. Neden değişik abi?
Yeter mutlu olsun. Özgür
Çünkü ben malım. Mal olduğumdan dolayı <coughs> odunlar değişik değişik giyiyor.
Allah çok net
Tamam mı? Şöyle.
Burada valla bizim bizim akrabalar benim falan haber oldu.
Hadi ya kız, ay kız diyorum, kes.
Beş yaşın çok memnun diyor.
Tamam.
Rahat ettiler diyor.
Ha ha ha.
Ben de geldik. O da memnun kaldı.
Ha ha bla bla Blaze nereden çıktı? Lan! Ha!
Ben Görüşelim seninle.
Lan! Blaze nereden çıktı?
Duygusal.
Ne yapıyorsunuz lan?
Yok.
Lan hayır beni.
Anlat sen şimdi ya.
Lan az odun mu harcadım lan ben sana ya? Yanma, yanma gözünü seveyim yanma. Allah'ını peygamber seveyim. Yanma, yanma ya. Etme git.
Değil sadece hani böyle bir durum var.
Git yanma.
He. He. Öyle şey düşünülür mü ya? Hayret bir şey ya. Ben onu hiç düşünmüyorum bile. Ben sadece hani iyi olur. Çok beni şey yapsa
Allah'ım ya Rabbim ya. Ya Allah'ım ya. Blaze patladı ya.
ses tonu
Lan Blaze'ini ya. Abi oho. Gel lan o Blaze.
Bu adam hep tekerlekli sandalye basacak adam değil.
Ops yok lan, obsidian değil. Nerede o? Lan böyle kapatacağım onları abi. Bana ne ya? Hiç umurumda değil.
Şeyler var dedi.
Gel lan al. He? Hop.
İşte psikolojik de adam dışarıya babamı
Şöyle. Heh. Kapat abi şunları. Bu ne Allah'ım yarabbim ya. Bununla uğraşılır mı bunlar? Lanet olsun bu Blaze. Lanet olsun bu hayat. Hop.
Canım adam demiyor ki hani
Tamam. Şimdi gel lan. Ve he ve fa.
muhtemelen Amerikalılar.
Doldur abi şu şey çaymunları. Çaymun. Burası yanlış olmuş bir kere.
Ondan sonra
Heh, tamam.
olmuş dedi. Babam şey
<coughs>
ama en yorgan oraya dedi.
Tamam.
altmış dörtte en yorgan oraya
Game mode sıfır.
tam oturmamış. Zamanla diyor onu yormuş.
Tamam. Hop. İlk çalışma masası. Dur. Orada çıkarsan çıkma.
Ben dedim. Dedim ben
Hop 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 hop.
dedim babam Mersin'de sen olmasın dedim. Yok oraya da gittik.
Heh tamam. Ee, güzel mi oldu ya?
Adam hatta şey
İlk başta iyi bir bence.
istiyorsan iğne yap.
Şimdi yapmamız gereken şey set.
Demişler dedi.
Çöp yap bir tane. Çimeni at. Efendim şunu at şunu at. Kendim yaparım. Blueberry'ler kalsın.
İğne yapsa dedi.
Berry'leri at. Tohumları at. Çiçekleri aç. Meşe odunu al.
Dedi yani
Sonra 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 sonra.
konuştum dedi.
Ah, o değerli bir şey sanırım.
Lan dedi ki babama yaptı.
Biz o zaman toprağa şey,
Şimdi bunları at gitsin. Tamam mı? Sonra gel.
topluyuz.
Bunu at. Bunu at. Bunu at. Kalsın.
Bana buyur.
Tamam, bu kadar. O zaman da toprak olur. Şimdi yatak yapayım ben. Kaç dakika olmuş ona bakalım. Bakamıyorum, neyse. Videomu bitirdim ben, ne yaptım tabii.